Elvan bana bak bana.
Şimdi izle.
Böyle yapsam ne olur?
İzle. Lan yapma.
Ki.
Oğlum bu nereden gidiyorum lan? Oha düşüyor. Adamı vuracağım.
Dur vur lan, hadi vur.
Tamam burada bekle. Burada bekle.
Vur 10.000 papel vur.
Ay, düştü düştü.
Aa, hayır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Gördüğünüz gibi mikrofon mefta oldu arkadaşlar. Şöyle parçasını göstereyim. 2 yıldan uzun süre olmuştu. Bu normalde bunun önüne geliyor arkadaşlar. Konuşurken tükürürseniz bir şey olursa bu önlüyordu. Artık mikrofonu koruyacak bir şey yok önünde. Direkt böyle. Evet arkadaşlar, bugün çok beklediğiniz Skybase videosunu yapıyoruz ve bu sefer UFO ile yapacağız arkadaşlar. Artık bu sezonda UFO var. Önceden helikopterle yapıyorduk. Şimdi UFO ile Skybase yapacağız. Ve Skybase videolarını çok seviyorsunuz. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla gelecek sizler izledikçe. Ve arkadaşlar sizlere sürprizim var. Yeni çıkan tişörtlerimiz arkadaşlar. Özel gbp tişörtlerimiz, Lama tişörtümüz, Ghoul Trooper tişörtümüz, gbp tişörtümüz hatta şu an benim üstümde. Ve son olarak Marshmallow kostümümüz sitemize eklendi. Hemen buradan istediğiniz bedeni, rengi seçip sepete ekle diyorsunuz. Sepeti görüntüledikten sonra kupon kısmına indirim yazın. Samet Parlak 10 yazarak %10 indirim alabilirsiniz. Ve arkadaşlar Instagram'ı falan takip edin. Size özel kuponlar da dağıtacağım. İndirim kuponları haberiniz olsun. Kuponu kullan deyip %10 indirim alabiliyorsunuz. Umarım güzel günlerde giyersiniz. gbp takımı sizlere kalp yolluyorum. Fortnite'tan da kostüm alırken yapmanız gereken Doktor. Evet arkadaşlar, aylar sonra, yıllar sonra tekrardan Skybase videosuyla karşınızdayız. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle UFO nerede? Nereye atlayacağız?
Abi buraya atlayacağız. Burada
O bizim evinin yanında.
Burada mı? Aa, ne kadar komik arkadaşlar, yine esprili Elvan yeni bilgisayarını almış ve oynayışı bakalım değişecek mi?
<laughs>
Ben hiç sanmıyorum. Yani bilgisayarla alakalı değil de Elvan'ın kötü olması. Genel olarak kötü zaten. Değil mi Elvan?
Ha, kötü müydüm? Aynen. Sniper atan kimdi? İki tane sniper vuran Skybase.
Oğlum sniper'ı görmeden atıyordun. Yanlışlıkla vuruyordun işte.
Aynen.
Tamam, bu maç yine vur. Sana 10.000 papel.
Tamam.
Vuramayacaksın ki.
<laughs> Vursam ne olacak oğlum? Söz verdin lan 10.000 papel bir de bak.
Tamam, 10.000 papel. Arkadaşlar sizce vurabilir mi Elvan?
vurursa da şansa vurur.
Ya ne alaka?
Ama öldüreceksin adamı.
Üf, bir de 120 FPS hadi bak.
Hadi bakalım arkadaşlar, yeni challenge.
Sen vurdun falan.
Videoyu sonuna kadar izleyin bak, ben kendimden eminim. Elvan, görüşmeyeli racon dünyasında bir değişiklik var mı?
Vallahi yok. Yeni kişiler falan gelmiyor.
Yeni kişiler gelmiyor mu?
Eskiler anca biz yani.
Oğlum racon dünyası eskide kaldı. Artık mafyanın devri bitti bitti. Artık Samet Parlak devri oğlum. Görmüyor musun bak, Minecraft kanalı açtık, herkes abone oluyor. Bu video kaç dakika gelsin Elvan?
3 like.
Ne 3'ü oğlum ya? Senin video mu bu 3 dakika gelsin?
Bazıları diyor ya 3 like gelse adamlar 5000 like atıyor. İşte deneyeceğiz. Ben 3 like...
Arkadaşlar bu video 3 like atarsanız yeni video çekeceğim. Elvan rahana var, biber var. İster misin?
Yok ben istemem. Ben farklı bir şey yiyorum.
Ye ye. Ye ye. Bin bin bin. Şuraya geliyorum, buradan itibaren kuralım.
Lan!
Yap yapıyı.
Ekstra sen yapacaksın, ben yapıyorum o zaman.
Adam var lan. Karşıda adam var, görüyor musun?
Yapayım mı?
Kalkayım mı yukarı?
Tamam kalk abi.
Kalktım.
Kalk kalk kalk
Hangi tuştu?
Yapıyorum ben.
kalk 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 kalk
Boşluk mu?
Abi space
kalk.
Adam gitsin, adam gitsin ben.
boşluk.
Ben de herhalde ağaçtan göremiyorum.
İşte ağaçtan göremiyorsunuz.
Tamam.
Tamam yüksel yüksel.
Çıkalım.
Tamam işte.
Oho oğlum bu daha iyi. Hızlı çıkıyoruz. <laughs> Oho! Oy arkadaşlar inanılmaz hızlı çıkıyor. Helikopterden daha hızlı.
Da
Bu ne lan? Yemin ederim hızlı çıktı.
yanlışlıkla build koyamazsam kimsen.
Bir de bir şey değil mi? Bir dakika bir dakika. Bir de bir şey değil mi?
İnerim inerim, bir şey olmaz, inebilirim.
Bu sessiz lan, sessiz.
Harbiden ses de çıkartmıyor, çok gizli. Of Elvan yüksekliğe bak, 300 metre 500.
Aa, bitti
Kanka.
Oh
bitti.
Bitti lan bitti.
dur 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 dur.
Sen gidiyorsun.
Dur çok iyi bu, çok iyi. Skybase için yapılmıştır.
Build'im bitti bu arada benim.
Bir el kır, bir el kır şurayı.
Sıkma.
Yok koydum koydum
Ah!
Şurayı kırman lazım ha.
koydum oraya.
Heh tamam.
Seni hayır bir saniye. Tamam koydum.
Tamam.
Tamam in.
Gençler iyi misiniz?
Göklerde kartal gibiydi.
Aa düşüyordum.
Düşmeyin düşmeyin. Etrafı kapat.
<laughs> Düşüyordum.
Ben de ineceğim.
Benim build'im bitti.
Etrafı build koy.
Bir ilişki atsana bana.
Elvan iniyorum. Elvan hazır mısın? İniyorum.
İnme inme dur dur bir saniye.
İn in in.
Etrafı biraz büyütün. Etrafı biraz büyütün.
Büyütüyorum.
Etrafı büyütün.
İnelim mi Elvan?
İnelim mi? Büyütsene. Ha.
İnin.
İn abi in. Büyüttüm.
Tamam.
İndim gençler. Şimdi safe burada.
Bu taraf.
Oğlum nasıl gideceğiz?
Ekstrem yap yolu.
Build atayım mı? Al 850 build.
Ha bir dakika bunu yok
Böyle gel.
Hadi 6 saniye hızlı ye ye.
yemeye gerek yok.
Ye ye. Ye ye. Önden giden yesin.
Kırayım mı lan?
Kelvan nerede? Kelvan kırma oğlum. Oğlum yine heyecanlandım ya. Ben her çıktığımda buraya heyecanlanıyorum.
<laughs>
Samet abi olta atayım mı sana? Elman abi yoklatırsın.
Elvan.
Ama elim terliyor yukarı çıkınca.
Sen kırayım mı diyorsun ama bak bende ne var. Lan!
Hayır.
Hayır.
Korktum.
Kırma, kırma. Kırma gel. Gel gel.
Ama altımızda UFO var.
Oğlum. Gel oğlum bak bu kadar çıkmışız. Güzel yaptık bence şu an. Bayağı iyi. Of UFO'nun üstüne çıktık. Şu gökyüzündeki UFO'nun üstüne çıksak keşke. Koş koş.
O kadar da çıksa keşke. Hı.
Nerede gidiyorum lan ben?
Oha Elvan'a bak.
Demesin ben onu.
Düştü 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 düştü.
<laughs> Abi çok iyi.
Oğlum bu nereden gidiyorum lan? Oha düşüyorum.
Bana çarpıp düşecek şimdi bak. Bana çarpıp düşecek Keko.
<laughs>
Elvan hu hey hu hey. Elvan sana bir şey yapacağım, bana bak.
Denem evet bence de.
Bana bak Elvan.
Gördüm. Şimdi izle.
Elvan bana bak bana. Böyle yapsam ne olur?
İzle. Lan yapma.
Tamam.
<laughs> Elvan yine hoplamaya başladı.
Oğlum yapma.
Bence ben
Oğlum ama iyi bir şey yaptım Elvan, şu an senin yerini genişlettim.
Hayır lan kapattığımda düşecektim bak. Altımızda UFO var.
Son 13 kişi win alacağız lan. Harbiden ilk maçtan win alırsak var ya süper olur.
Ekstrem al devam et. Ne atıyor?
Build var mı build?
benim de azıcık kaldı build'im.
200 var bende. Elvan'da?
Bende de 200 kaldı.
Al silah. Bende 1000 var.
Bende de iki var.
1500.
Oo, Elvan'da daha 1500 varmış lan.
Aa.
Oğlum uç.
Aa aynen lan, bir dakika bir dakika, ince gidelim, gel gel.
O çok zor ya.
İnce. Hadi lan yiyorsa çıksana.
Tamam geç geç geç.
Hadi.
Tamam geç. Geç.
Ben koşarak gidiyordum lan. Al.
O kadar korkuyorum ki şu an.
Ay Allah'ım.
Elim titriyor.
Arkadaşlar çok çok kötü.
Oğlum bu
Elvan yürü.
Elim titriyor.
Benim de.
Evet.
Elvan.
Oğlum dönemiyorum. Korkuyorum.
Elvan adam vur hadi. <laughs>
Abi harbi dönmeye korkuyorum dönerken düşeceğim diye.
Abi çok tehlikeli. Baksana içim ürperiyor. Arkadaşlar yükseklik korkusu olan var mı?
Benim yok da.
Elvan.
Aşağıda adam var. Dur dur. Adamı vuracağım.
Dur vur lan hadi vur.
Tamam burada bekleyelim, burada bekleyelim.
Vur 10.000 papel vur. Safe burada, safe burada, gel gel buraya gel. Lan.
Abi 4'e 4 kaldık.
Vurdum lan.
4'e 4 kaldık.
Vurdum lan 105.
Yo vuramadın.
Yemin
105 vurdu.
Ölmedi.
Vurdu vurdu vurdu.
ediyorum 105.
Ne şimdi bu?
Ediyorum.
Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan? Oğlum böyle gidecek.
Vurma vurma vurma.
Samet abi 4'e 4
Bir tane daha vursam gidiyor.
Elvan.
Bir tane daha vursam gidiyor.
kaldık.
Elvan yürü yürü. Safe'e yürü. Sıkıştım.
Yo 10.000 papel demişsin oğlum. Dur oğlum.
Tamam yürü yürü.
Kapatma lan.
Tamam yürü.
Bilerek kapatıyorum.
Oğlum safe'e gideceğiz, yürü, o yüzden yapıyorum.
Kırıyor.
Aa kırıyor.
Hani?
Dikkat edin aşağı düşüyoruz.
Ekstrem.
Hayır hayır hayır.
Elvan düştük mü geliyor yoksa?
Altımız su, altımız su.
Altımız su, suya atlarız.
Altımız suymuş.
Kırmadılar ki. Kırmadılar.
Dur bir tane daha sıkacağım.
Kırıyorlar.
Kıramadı abi, kıramadı.
Adam yukarı çıkmaya çalışıyor. Ha, nasıl çıkarsın?
Abi kırmaya çalışıyor sniper.
Aa, vurdum.
Oo!
Düştü, düştü.
Hayır! Oğlum.
Öldü Samet abi adam.
Olmaz ya.
Ne oldu lan? 10.000 papel dedin. 10.000.
Sonlasana onu Elman abi.
Nasıl lan? Oğlum bu nasıl vuruyor? Hile hile.
Kesin hile.
Lan 11 papel kaç para ya?
Böyle diyecek.
Ya.
Papel GG harbi.
Ulan bir video için girdi yine bize ya.
Adam arkadaşını kaldırıyor adam.
Elvan yürü, Elvan yürü, Elvan yürü.
Abi aşağı atlayıp yok edelim bence.
Atlayalım mı aşağı?
Yürü lan, canım gidiyor.
Aşağı atlayalım. Abi aşağı
Atlasak mı aşağı böyle bir anda?
Bilmiyorum.
atlayalım mı?
Bilmiyorum.
Yanına.
Veya Aa, son alana kadar bence böyle duralım, adamlar
Oğlum nasıl düşürdün lan? Adamı.
Kalabiliriz. Zaten su her yer.
altımızı kıramıyor zaten.
Her yer su.
Dur bunu da vuracağım. Dur dur sıkma sıkma.
20 vurdum, 20 vurdum, 20 vurdum, 20 vurdum.
Bunu da vuracağım.
Aa kırdılar altımızı.
Düştü.
Oğlum ben düşmedim, ben düşmedim.
<laughs> Samet abi biz düşüyoruz.
<laughs> Ben
Bizim altımızı kırdılar.
Benim matım yok ama.
geleyim ben de, geleyim mi? 20 vurdum.
Gel gel.
Gel abi gel.
O zaman yakıyorum orayı. Pş, pş. Vallahi iki tane ateş böceği attım, ben de geliyorum.
O yaka yaka gel.
Selamünaleyküm.
Aa!
Lan.
Snipe yedim.
Ölmeyin.
Aa taş attı bana oğlum.
Ben attım onu da.
Bana da attı, taş attı.
Oğlum kaç tane?
Elma abi
4 tane vurdum, ölmedi ya.
Kaldır, kaldır.
Tactical vurmuyor. Sen taşırsın, win alırsın.
Çıkma.
Win alırsın.
Gel kaldır, hızlı kaldır. Ekstrem.
Hah. Helal.
Helal.
Kaldır kaldır kaldır,
Ekstrem
Elvan abi kaldır.
Elvan'ı kaldır.
yardım edeyim. Kaldır o ekstrem.
kaldırıyorum.
Ya da kaldırma, bir şey yaramıyor zaten. Kaldırma kaldırma, adam geldi. Canım full, canım full, canım full.
Pampı al onu.
Alırsın sen onu, hadi win geliyor. Helal, 134. Aldın aldın. Bu 40.
Helal.
Son bir tane vursan ölecek. O öldü o.
Spasa spasa.
Oy, 1v4 atıyor, ekstreme bak. Ölme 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 ölme. Bas balığına bas. Tamam lan, 10.000 papele çekiliş yapacaksın değil mi takipçilerine?
Aynen.
Yapacak mı?
Yapsam niye yap?
Oy adam. Arkadaşlar o zaman abone olun.
Hatta yok ya ben şimdi şöyle o zaman yap.
Heh.
Eğer cidden yapacaksan şey yaparsın işte. Sen kanalında çekiliş yaparsan çekilişe de benim kanalı koyarsın. Öyle.
Tamam arkadaşlar, çekiliş yapalım, 10.000 papeli size verelim. Katıldım yazın yoruma 10.000 papel istiyorsanız. Ve win geliyor. Win geliyor. Elvan'ın kanalında video sonuna koyacağım. Ona da abone olun. Benim kanalda abone olun. Abone olanlardan birine vereceğiz, haberiniz olsun. 46 vurdu, beyaz yiyor. Aşağı atlayıp havada pumpla vurma yok mu?
Yapayım mı?
Yap. Oy! Adam! Skybase'de winimizi aldık. Elvan ne düşünüyorsun? İlk maç ilk win.
Vallahi mükemmeldi. O sniper vuruşu efsaneydi bu arada. Hadi.
Eller yanıyor, efsane efsane arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ekstrem'e, Elvan'a, biz içile <laughs> teşekkür ediyoruz. Buradan kanalımıza abone olup buradan diğer videoları izlemeyi unutmayın diyorum. Sopa kanalına, Minecraft kanalına da abone olun arkadaşlar. Minecraft videoları gelecek. Görüşürüz. Bay bay.